Samsun'da balık mezatında kasalar dolusu palamut kapış kapış satıldı.
Türkiye'nin her tarafında gelip burada balık alıyorlar. Karadeniz'de palamut şenliği var.
Samsun Büyükşehir Belediyesi Balık Hali'nde gece yarısı başlayan balık mezadı sabahın ilk ışıklarına kadar sürüyor. Mezatta kasa kasa palamut tüketiciye sunulmak üzere balıkçılar tarafından satın alınıyor.
Palamut bol. Fakirin yiyeceği yani normalde bir kilo şu anda bir kiloyu geçti balıklar. yüz lira, yüz yirmi lira civarı bedava yani tavuk fiyatına balık satılıyor yani. Bir kilo yüz gram, bir kilo iki yüz gram geliyor.
Genellikle çevre iller olmak üzere birçok yerden Samsun'a gelen balık satıcıları kasası on on bir kilogram gelen palamudu bin ile bin yüz T L arasında satın aldı.
Ete paydos balığa devam. Süper palamutlar var. Çok palamut var bu sene. İstavrit, hamsi, çiloko, mezgit bol.
Bir gün balık bol, bir gün kıt. Dün seksen liraya aldığımız balık, bugün yüz liraya tanesini alıyoruz. Yaklaşık bir aydan fazladır balık satıyoruz. Ama her gün değişiyor fiyatlar. Her gün aynı paraya balık alamıyoruz. Şu anda genelde istavrit var, palamut var, barbun, mezgit çıkıyor.